Var. Görüyoruz polis kimseyi herkesin olduğu Zeynep aşağından şimdi düşüyor 79 alacağım. saat ne yaptıklar küçük Zeynep şükürler olsun siz en zaten en zaten bozmayın koridoru koridoru bozmayalım. güne alım zeynep, zeynep. Al arkadaşlar. Bekle. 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 Boz. Boz. saat vereceğiz. Gel saat saat 10. ekranlarınıza getiriyoruz. Elden ele uzanacak aşağı doğru 79 saat 79 saat saat. Oradan aynı harf. 79 alkışlar da isteniyor.